Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynuyorum. Yanımda Ahmet abim var.
Oğlum bozuldu lan. Bak bak. Frenle şu an. Frenle geri geri gidiyor.
Arkadaşlar birilerini trolleyeceğiz.
Frenle. Nasıl onu bunu boş ver. Bak bak frenle gidiyor. Bak bak. Frenle.
Harbi mi?
Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın ki şu an frenle gidiyor.
Ahmet abimin ekranına geçelim. Tabii ki de geçemiyoruz.
Yani ekran kaydı alalım arkadaşlar. Bozukluk gitmez inşallah ekran kaydı alınca ya.
Lan takıldım burada. Niye böyle bir şey oldu lan burada?
Arkadaşlar o görüntüler oraya gelir, merak etmeyin. Bakın fren orada zaten dokunmalarda gösteriyor. Ben biraz geç alacağım tabii orada. Bakın. O bakın duramıyorum. İstesem de duramam. Frene basıyorum, bir yere çarparak durmak zorundayım.
Oğlum beni kurtaracak mı?
Oğlum acaba bir an durdum sanıyorum. Bak acaba kimin kimi kurtarması lazım?
Ya beni kurtar, beni beni. Lan nereye gittin sen?
Ne? Ama ben R'ye atmama gerek yok da.
<laughs> Senin araba baktı kaldı lan. Ya.
Evet, o görüntüleri yansıtırız biz orada değil mi Talha?
Sen yaparsın. Arkadaşlar yeni şarkımız yayında olacak. Onu da Grup TS diye bir kanal açtık. Oradan dinlemeyi unutmayın.
Abi isim niye veriyorsun? Başkası da açar. Ne bileyim.
Arkadaşlar bu arada açarsanız hakkımız helal değildir. Bunu bilin.
Şey, videolar var ya. Ben şunu alayım, siz bana hakkı gerisini haram edin, şu kadarını vereyim. Biliyor musun?
Arkadaşlar bu arada Grup TS kanalının ismi. Oha!
Adam yamuldu bu arada adam.
Oradan da şarkımızı dinlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ben şarkı yok ortada.
Yani daha şimdi değil arkadaşlar.
Reklam yaparım.
Yakın zamanda çıkacak. Bir tık kötü olabilir. Çünkü daha yeni şarkı... Oha oğlum ne diyorsun lan?
Hadi gel troll yapacağız ya.
Hadi gel, troll yapmadık. Troll.
Kaldık herhalde ya.
Çıktılar mı? Çıkmışlardır.
Gören çıkar. Abi videoyu durdur o zaman. Arkadaşlar gece yapacağız, başka bir şey yok değil mi Talha?
Evet arkadaşlar mecbur bir şekilde.
Biz gece beğenmiyorsunuz diye sabah aldık.
O zaman arkadaşlar gidelim. Gece yapalım mecburi bir şekilde. Hemencecik geliyoruz. Evet arkadaşlar, kasaba bulduk. Şuradaki önümüzdeki mavi. Acil trolle. Sarı gömü.
Allah.
Lan bana ne çarp? Yardım et. Sarı. Aa, lan nasıl çarpamadım lan ben ona? Sarı gümrük.
Ya oğlum. Ezan okunuyor.
Oha. Ha.
Ha.
Sen neredesin?
İkili mücadele yaptık az önce adamla.
Biliyorum, gördüm.
Arkadaşlar Talha'nın eğer futbol oynadığı videoları görmek istiyorsanız.
Yok, görmesinler. Arkadaşlar bu arada görürseniz de krampon çok büyüktü. O yüzden çok topa vuramadım.
Şuraya bir inandım he he koymak lazım. <laughs>
<laughs> Ya Ahmet abi bak, yalan değil değil mi? Sen söyle.
3 numara büyüğü var yani. Fazla değil yani 3 numaradan kim şey yapmış.
3 numaradan değil mi? Ne olacak ya? Tabi tabi yani. Değil mi? 3 numara.
Cristiano Ronaldo 13 yaşında ayakkabı bile giymiyordu lan.
Ben ayakkabı giymesem daha iyi oynarım. Daha kötü oynardım ben. Tamam, 3 yaşında ben de giymiyordum. <laughs> 3 yaşında kimse giymiyordu.
13, 13.
Aynen.
Adam futbol bile oynamıyorlar oğlum.
Ronaldo ile ben aynı şey değilim ama. Hem benim, sen bana deseydin halı sahaya gideceğiz diye.
Ben dedim ya, halı sahaya gelirsen halı sahaya da gideriz diye. Demedim mi? Yalansa yalan de.
Ama gelirsen dedin sen işte. Belli değildi ki ben o. Sen bana deseydin ben kendi kramponlarımı giyerdim.
Ben dedemgile giderken aklına gelmedi mi?
Evet gelmedi. Kara gümrük oğlum, havada nasıl uçuyorum oğlum ben?
Neyse arkadaşlar, güzel bir vlog oldu arkadaşlar. Benim yüzümü ya görecekler ya senin oynayışını göremeyecekler.
Senin yüzünü gördüler. Kara gümrük yanıyor. Sen neredesin?
Nerede gördüler oğlum?
Yüzünü çektik ya oğlum vlogda.
Vlog atarsak ama videosu çekeceğim.
İşte. Oğlum bir tane Bugatti'yi takip ediyorum. Sana benziyor lan aynı. Sen misin? Kara gümrük yanıyor.
Oradan biri gitti gibi, oradan biri gitti gibi. Bomboş.
Oo!
İyi çarpamadım değil mi?
Çarptım, adam otistiye döndü, affedersin. <gasps> Bagajı açık. Çarp çarp.
Hani lan?
Bak bak BMW siyah. Sarı gümrük yanıyordu. Of of. Adam <laughs> gitti ya, bak şurada. Kara gümrük yanıyordu. Oo! Ben siyahın peşindeyim. Kara gümrük yanıyordu. Dertlerim.
Aga orada kim Bugatti'ydi? Ben mi Bugatti'ydim?
Evet o sendin. Kara gümrük yanıyordu. Ben siyah bir tane BMW'nin şeyine takıldım, kuyruğuna. Takılamadım.
Lan bu niye geri şey oldu? Kara gümrük yanıyordu.
Nasıl uçurdum ama?
Sen orada mısın?
Hani görmedim büyük ihtimalle uçurdum. Onlar bizim alıp veremediğimiz hesabı. <laughs>
Olan bana oldu anasını satayım.
Double'ladım ha, gördün mü?
Aha siyah tim burada. Kara gümrük yanıyordu. Siyahlı siyahlı hedef siyahlı. Sen 200'e mi gidiyor musun? Sen 200'e mi gidiyorsun Max? Sen 200'e mi gidiyorsun? 200'le mi gidiyorsun sen? Ben 300 basıyorum. O sen büyüyecek miyim için sen? Neredesiniz? Kara gümrük siyahlıyı takip ediyorum.
Bugatti'nin frenleri de çok iyi oğlum.
Ben de. Ah be. Lan hayır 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 hayır. Siyahlı nerede? Siyahlı burada, acil gel.
Allah yanlış şey yaptım. Oktan takip ediyordum da.
<laughs> Görmen lazım. İzlersin.
Gördüm. Ama intikamında bir çaktım aga, uçtu gitti. Kaybettik bu arada, öyle bir uçurdum ki.
Harbi mi?
Arkamda arkamda, yakalıyorum yakalıyorum. Çok çok. Neymar ya resmen. Ama ben de Cristiano Ronaldo. I am Cristiano Ronaldo.
Beni geçti mi o? Çarpamamışım ben.
Ya ben yamulmam. Ama yamulturum.
<laughs> Of! Bir pazarlamışım var ya adamı. Ha siz oradan mı gittiniz?
Kim kimi pazarladı acaba? Biz siyah deniyoruz yani. Siyah bizden kaçıyor yani.
<laughs> Ananı satayım. Kafamı çarptım. Ah! Video bitti arkadaşlar. Şaka şaka. Şimdi lan. Ha, adam çimenin içinde. Sakla. Kara gümrük yanıyordu. Siyahlı siyahlı.
Hayır, kaçırdım siyahlıyı.
Siyahlı burada, beni takip et.
Pazar. BMW çok iyi dönüyormuş lan, onu fark ettim. Ya da
Bugatti bir tık dönemiyor da. Ama
biz çok hızlı gidiyoruz.
evet.
Ya.
<laughs> Koş koş. Kara gümrük yanıyordu.
Şansa bak, adam çıktı. Geri dönmüyor. Ama iyi çarptım ona sayede.
Adam şurada. Şu dağa çıkabilirsen. Aha atladı. Ha yok, sen misin lan o?
Hasan Baba. Gel gel. Çarp onu.
Puh!
Hasan Baba.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kara gümrük yanıyordu. Tuttum tuttum tuttum. Tuttum tuttum. Çarp. Oo. Ha!
Sıkıştırdım.
Bana da çarptı. Yazıklar olmasın sana. Adam nerede? Sana ne oluyor? Videodan gör bak sana ne oluyor.
Bana bir şeyler oluyor zaten. İlk başladığımızda fren beni götürüyordu yani. Adam duracağı yerde bile benim oyun gitti. Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor. Takıldım.
Oyun dondu bu arada.
Abi oyun bozuldu şu an ya. Video burada bitsin abi o zaman arkadaşlar. Hadi bir
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.